Değerli halkımız, barış anneleri, kadınlar, gençler, yoldaşlarım, arkadaşlarım. Hepinizi partim adına ve kendim adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli halkımız, Adıyaman'da burada konuşurken sözlerime bir güzel insanı anarak başlamak istiyorum. Adıyaman'la özdeşleşmiş sevgili Sırrı Süreyya Önder. Evet, maalesef onu zamansız yitirdik. Edebiyatçı, sanatçı kimliğiyle, siyasetçi kimliğiyle bize yoldaş oldu. Onunla birlikte çalışmanın onurunu yaşadık. Bir kez daha onu minnetle, saygıyla anıyorum. Sevgili arkadaşlarım, tabii burada konuşmaya başlarken Sırrı Başkanımızı andık ama anmamız gereken on binlerimiz var. Depremde yitirdiklerimizi de bir kez daha saygıyla, minnetle, özlemle anıyorum. Evet, büyük bir acı yaşadı Adıyaman. on bir ille beraber çok ciddi bir deprem felaketi yaşadı. Bu felaketin sonuçları, bu doğal afetin sonuçları bu kadar olmayabilirdi. Bu kadar olmasının yegane nedeni aslında siyasi iktidardır. Siyasi iktidarın kentlere yaklaşımı, siyasi iktidarın insana yaklaşımı işte bu doğal afetleri böyle büyük acılara, böyle büyük felaketlere çeviriyor. Bunun farkındayız, bunu biliyoruz. O yüzden de diyoruz ki evet, doğal afetlere engel olamazsınız ama onun sonuçlarını ortadan kaldırabilirsiniz. Bakın, Rusya'nın Kamçatka eyaletinde sekiz nokta sekiz deprem oldu. Kaç kişi öldü? Kaç bina yıkıldı? Buradaki yedi nokta altı Maraş'ta olan deprem adeta Adıyaman'ı, Hatay'ı, Antakya'yı yerle bir etti. Neden? Nedeni işte kar hırsıdır, nedeni ranttır, nedeni kentlere yaklaşımdır. Bir kez daha onların anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Yine başka bir acının yıl dönümündeyiz. Biraz önce divan açılışta Ezidi soykırımından bahsetti. Evet, bu acıyı da bir kez daha yaşıyoruz. beş binden fazla insan Şengal'de soykırıma uğradı. Katledildi. Dünya sessiz kaldı. Hala da sessiz. Hala da Ezidi soykırımını tanımıyorlar. Ezidi halkına yapılmış bu zulme karşı hala sessizliğini koruyor dünya.
Ama sessizliğini korumayanlar vardı. O gün Ezidilerin yardımına onlara koşanlar vardı. Soykırımı durdurmak isteyenler vardı. O yüzden de Şengal'i unutma. O yüzden de Kobani'yi unutma diyoruz. O direnenler olmasaydı bugün Orta Doğu halkları hala o soykırım çetelerinin elinde katledilmeye devam edecekti. Evet, tarihten ders çıkarmak gerekiyor. Hem yakın tarihten hem uzak tarihten. Haklardan yana, özgürlüklerden yana on iki bin yıllık tarihin bütün var ettiklerinden yola çıkarak o tarihten imbik imbik süzülerek bir paradigmayı var eden, bir yolu açan, halkların özgürlüğünü, halkların kendi iradesiyle kendi geleceğini var etme hakkını ortaya koyan, o yolda aslında bir umudu, bir geleceği var edene buradan hep birlikte selamlarımızı, saygılarımızı yollayalım. Selam olsun Sayın Öcalan'a. Evet, değerli arkadaşlarım, barış zor iştir. Barış için mücadele etmek gerekir. Bugün hem Türkiye halkları hem Orta Doğu halkları, Kürt halkının mücadelesi sayesinde artık barışına yakındır. Bu mücadele onlarca yıldır sürmüştür. Evet, bu mücadele bir çatışmalı dönemden geçip gelmiştir. Ve bugün artık barışı konuşuyoruz. Konuşuyoruz çünkü bu halkı yok sayanlar, bu halkı imha edenler, asimile etmeye çalışanlara karşılık bu halk bu paradigmasıyla, bu fikriyatıyla, bu mücadelesiyle direnmiştir ve demiştir ki vardık, varız, var olacağız. İşte bu var olma mücadelesi şimdi yeni bir mücadele döneminin kapısını açmıştır. yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan tarihe müdahale etmiştir. Öyle kolay değildir tarihe müdahale etmek. Çok düşünürler, çok siyasetçiler kendini bu düzenin suyuna koy verir gider. O düzenin parçası olur. O düzenin tahakkümünden beslenir. Orada kendine saraylar inşa eder. Öyle var olur. Ama bir de tarihe direnenler vardır. Tarihe müdahale edenler vardır. Kapitalist moderniteye karşı, ulus devlete karşı başka bir dünya mümkün diyenler vardır. O başka bir dünya mümkün diyenler halklardan yana, emekten yana, kadından yana, doğadan yana bir yaşamı var etmek için mücadele eder ve tarihe müdahale eder. yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan bir kez daha tarihe müdahale etmiştir.
Bir kez daha bu müdahalesiyle aslında sadece Türkiye siyasetini değil, Orta Doğu siyasetini de dünya siyasetini etkilemiştir. Haklıdır. Haklıdır. Çünkü haklı bir mücadelenin fikriyatıdır. Ne demişti? Sosyalizmde ısrar, insan olmakta ısrardır. O zaman insansak öyle bir düzeni, öyle bir yaşamı hep birlikte var etmeliyiz. Nasıl var edeceğiz? Madem ki artık varız, madem ki artık bizi yok edemeyecekler, şimdi işte o dünyayı var etmenin, demokratik siyaset içinde o mücadeleyi örgütlemenin zamanıdır demiştir. Evet, bir silahlı mücadele dönemi sona ermiştir ama ondan çok daha güçlü bir mücadele döneminin kapısı aralanmıştır. Örgütü P K K de bununla ilgili kongre kararlarını gerçekleştirmiş. on bir Temmuz'da da silah yakma töreniyle aslında bu mücadelenin içinde olacağını, bu mücadeleye sahip çıkacağını bir kez daha dünyaya açıklamıştır. Diğerleri, diğerleri yerinde saymaya, hala o köhne tarihten beslenmeye devam etme arzusuyla o atalete sığınmışlardır. Yok öyle. Artık bu tarih, bu köhne tarih değişecek. Artık hep birlikte o özgürlük mücadelemiz, o umudumuz yükselecek. Değerli halkımız, değerli yoldaşlarım, arkadaşlarım, şimdi hep birlikte yeni bir mücadeleye başlıyoruz. İşte bugün burada Adıyaman birinci olan kongresini yapıyoruz. Bu kongre öyle sıradan kongre değil. Türkiye'nin her yerinde kongrelerimizi yapıyoruz. Yeni dönemin tam da arifesindeyiz. O yeni döneme örgütlenmek için buradayız. Bugüne kadar emeği geçen arkadaşlarıma ben de bir kez daha teşekkür ediyorum. O emekler olmasa, o emekler üst üste konmasa, birikmese zaten burada olamayız. Şimdi yine o arkadaşlarımızla beraber yeni seçilecek örgütümüzle yolumuza devam edeceğiz. İnanıyorum ki hem Adıyaman'da hem bütün Kürdistan'da, Türkiye'nin her yerinde örgütlenmeye ve önümüze koyduğumuz hedefe ilerlemeye devam edeceğiz. Tabii burada aramızda Genel Başkan Yardımcımız Elif Bulut da bulunuyor. Onun şahsında hem kongre komisyonlarına hem örgütlenmeye ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. yedi yirmi dört yedi yirmi dört kesintisiz bir şekilde çalışarak Türkiye'nin her yerinde, sokak sokak, iş yeri iş yeri, mahalle mahalle, ilçe ilçe, il il örgütlenmeye devam ediyoruz.
Örgütlü bir halk yenilmez. O yüzden hem kendimizi örgütleyeceğiz, hem toplumu örgütleyeceğiz ve özne olacağız, özgürleşeceğiz. Dönüşeceğiz, değişeceğiz, dönüştüreceğiz, değiştireceğiz. Ve hep birlikte ortak vatanımızda ve nefes aldığımız her yerde bir demokratik cumhuriyeti mutlaka var edeceğiz. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Ve biz bu inançla, bu kararlılıkta yola devam ediyoruz. Çünkü diyoruz ki bu düzen değişmeli. Bu düzen değişmediği sürece, bu sömürü düzeni devam ettiği sürece, bu sömürgeci akıl devam ettiği sürece hiçbirimiz rahat nefes alamayız. Hiçbirimiz huzuru bulamayız. Hiçbirimiz barışa kavuşamayız. Evet, çatışma durur ama o barışın kalıcı olması için mutlaka ama mutlaka bu düzeni değiştirecek mücadeleyi de yükseltmeliyiz. Şimdi yirmi yedi Şubat'tan sonra DEM Parti olarak biz bu yeni dönemin siyasetini hayata geçirebilmek için yoğun bir çaba içine girdik. İlk günden söyledik. Biz Sayın Öcalan'ın açtığı bu üçüncü yolda yürüyen bir partiyiz ve bunun gereklerini yapmak bizim boynumuzun borcudur. Ve bu amaçla da Türkiye'de çalmadığımız kapı kalmadı. En az her yere dört beş kere gittik. Tüm siyasi partilere gittik. Tüm sivil toplum örgütlerine gittik. Binlerce toplantı yaptık. Yüz binlerce insanla bir araya geldik. Sadece halkımızla, sadece kendi örgütümüzle değil. Bize en uzak duranla, bize her zaman şaşı bakanla bile bir araya geldik. Anlattık, ikna etme çabası içinde olduk. Dedik ki değiştireceksek hep birlikte değiştireceğiz. Kimse dışarıda kalmayacak. Burada hep birlikte bir geleceğimiz mümkün. Çünkü ortak bir geçmişimiz var. Dün Muş'taydık işte. Biliyorsunuz Muş deyince akla önce Malazgirt gelir. Hani bin yıllık kardeşlik tarihinin başladığı yer. O kapı, Malazgirt kapısı hep konuşulur. Evet, bin yıllık kardeşlikten bahsetmek iyi, güzel. Hiçbirimizin buna itirazı yok. Ama kardeşliğin de bir hukuku olmalı. O hukuku işte hep birlikte var edeceğiz. O hukuk eşit yurttaşlık temelinde bir arada yaşama hukukudur. O hukuku inşa edebilirsek zaten o kardeşliğin bir anlamı olur. Yoksa yüz yıllık o tarih kendini tekrar eder, tekerrür eder. Tarih tekerrür etmesin diye zaten bu mücadeleyi veriyoruz. Ve bunun sonucunda nihayet Salı günü parlamentoda komisyon çalışmalarına başlayacak.
Neredeyse parlamentoda bulunan partilerin tamamına yakınının katılımıyla komisyon ilk toplantısını salı günü yapacak. İnanıyoruz ki bu komisyon önemli çalışmalar yapacaktır. Kimsenin artık bu sürece karşı çıkma hakkı yoktur. Bu ülke büyük acılar çekmiştir, acılar yaşamıştır. Büyük bedellere katlanmıştır. En çok da Kürt halkı katlanmıştır. Ama buna rağmen yine bu halk barış için asla hiçbir sorumluluktan kaçmamaktadır. O yüzden de şimdi siyasi partilere düşen sorumluluk o masanın etrafında samimi bir şekilde oturmaktır. O masanın etrafında sahici sorunlarla ilgilenmektir ve o masa toplumun, halkların beklentilerine yanıt üretmek zorundadır. Öncelikleri olmalıdır. Biz demiyoruz ki her şeyi o masa çözsün. Ama o masa öyle çözümler üretsin ki her şeyin çözümü mümkün olsun. Ve doğru bir başlangıç yapıp doğru bir yolda yürüsün. Korkmasınlar. Güvensinler bize. Biz bu ülkede barış ve demokrasi için mücadele edenleriz. Evet, bunca bedeli hiç boş yere ödemedik. O bedeli ödeyenlere her zaman minnetle, saygıyla yaklaşıyoruz. O bedeller ödenmeseydi bugün bu kadar güçlü bir mücadele ortada olmayacaktı. Çok yitirdiğimiz canlarımız oldu. Cezaevinde birçok arkadaşımız, sürgünde birçok yoldaşımız var. Cezaevindeki, sürgündeki bu mücadelenin yılmaz savunucularına da buradan Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ şahsında sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Bir suçları olduğu için cezaevinde değiller. Tam tersine bu ülkede barış ve demokrasi mücadelesi verdikleri için bu ceberut düzen tarafından rehin tutulmaktadırlar. İşte bu düzen değişmeli ki siyaset özgürleşmeli. Bu düzen değişmeli ki artık arkadaşlarımız cezaevinden çıksın, sürgünde olanlar yerine yurduna dönsün. O yüzden de bu komisyon işini ciddiye almalıdır. Bu komisyon bir kere siyasi tahditleri, yasakları ortadan kaldırmalıdır. Nereden mi başlamalıdır? İmralı'dan başlamalıdır. Artık bizim tecritin tesisine bile tahammülümüz yok. on yıl önce çözüm sürecinde o süreçte yol alınabilseydi Türkiye bugün başka yerde olacaktı. Yol almadınız, masayı devirdiniz. Yıllar geçti, ülke çöküşe gitti. Çöktürme planı hazırladınız, ülke altında kaldı. Şimdi yine Sayın Öcalan çıktı, çözümü üretti. O zaman o çözüme sahip çıkın. O çözüme sarılın. Bahane üretmeyin.
Sayın Öcalan baş müzakerecidir. Baş müzakerecinin yaşama ve çalışma koşulları üzerinde hiçbir tahdidi, kısıtı kabul etmiyoruz. Kimse de etmiyor. Ben barış görüşmesini sürdüreceğim, tamam. Kimle sürdüreceksin? Sayın Öcalan'la. E sürdüreceksin de Sayın Öcalan nerede? Gidemiyoruz, gelemiyoruz, göremiyoruz, konuşamıyoruz. Yok öyle şey. Artık ciddiyetle yaklaşma zamanıdır. Müzakere, müzakere gibi olmalıdır. Nasıl ki mecliste komisyon üzerine düşeni bir müzakere aklıyla yürütecekse, bunun esas adresi olan baş müzakereci de bu sürecin içinde mutlaka yerini almalıdır. İkincisi, gerçekten bu komisyon bu siyasi tutsaklıklara son vermelidir. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, adını sayamayacağım onlarca, yüzlerce, binlerce arkadaşımızın bu siyasi tutsaklığı son bulmalıdır. Diğer taraftan Can Atalaylar, Ekrem İmamoğulları, bunlar bizim kabul edebileceğimiz şeyler değildir. Siyasete müdahaledir. Oysa Türkiye'nin demokratikleşmesinin yolu siyasi özgürlüklerden geçer. Ha, bir ortada bir suç varsa onun da bir yolu yöntemi var. Bu şekilde kumpas davalarıyla siyasetçileri cezaevine koyarak bir düzeni ayakta tutamazsınız. Bir düzeni ayakta tutan şey o düzenin ne kadar hukuk devleti olduğudur. Hukuktan kaçarak, adaletten kaçarak kurmuş olduğunuz düzen çöker, çöküyor zaten. İşte hukuk devletine yaslanan, adalet konusunda toplumun mutabakatını sağlamış bir yargı sistemiyle ancak yol alabiliriz. Bunun gereği neyse bu komisyon yapmalı. Buradan başlamalı. Bir başka ödevi daha olmalı komisyon. Evet, on bir Temmuz'da Süleymaniye'deydik. Süleymaniye'de bir silah yakma törenine tanıklık ettik. O silahlar yakılırken oradan dünyaya verilen mesajı asla unutmayalım. O gün orada silahlarını yakanlar, Bese Hozat'ın açıklamasındaki o vurguyu unutmamamızı istediler. Neydi o? Neydi? Siyaset yapma hakkıydı. Madem silahlı dönem kapanıyor, demokratik siyasetle artık yeni bir yol açılıyor. O demokratik siyaset içinde herkes olacak. Kimse dışarıda kalmayacak. Artık geçmişin kavram setleriyle, geçmişin bu çarpık demokrasi anlayışıyla, geçmişin bu hukuksuzluğuyla yol alamayız. Şimdi yeni bir hukuku oluşturacağız.
Yeni bir hukuk devleti anlayışıyla yola devam edeceğiz. O yola devam ederken de eğer bu ülkenin demokratikleşmesini istiyorsak, Kürt meselesinin demokratik çözümüne dair ne yapmak gerekiyorsa onu yapacağız. Kimlerle yapacağız? Bu meselenin asli unsurlarıyla yapacağız. O yüzden de biz herkesin siyaset yapma hakkının sağlanacağı, bütünlüklü bir hukukun ve demokratik entegrasyonun sağlanacağı bir adımın mutlaka öncelikle atılmasını istiyoruz. Son bir şey daha komisyon öncelikle ele almalı. O da siz Adıyamanlılar da biliyorsunuz. Bir belediye başkanı seçtiniz, Abdullah Tutdere. Buradan kendisine selamlarımı iletiyorum. Sizin iradeniz. Hangi partiden olursa olsun, halkın iradesiyle seçilmiş kişi bizim de belediye başkanımızdır. Partisi önemli değildir. Artık seçilmiştir, halk seçmiştir. Halkın iradesini yok sayan her düşüncenin karşısındayız. Hakkari'den başladılar. Van, Mardin, Siirt, tam on belediyemize yine kayyum atadılar. iki bin on altıdan iki bin yirmi dörde kadar atanan kayyum sayısı zaten ortada. Kayyumsuz ilçemiz kalmamıştı. İllerimize, ilçelerimize. Şimdi on. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de üç belediyeye kayyum atadılar. Bir de kumpas davalarıyla görevden alınan belediye başkanları var. Halkın iradesine yönelik bu saldırıyı kabul etmiyoruz. Bu kayyumcu bir zihniyettir. Demokrasilerde kayyuma yer yoktur. Demokrasilerde sandık hilelerine yer yoktur Şırnak'taki gibi. Demokrasilerde halkın iradesi neyse onu kabul edeceksiniz. O yüzden de biz bir an önce hem Abdullah Tutdere'nin hem de diğer belediye başkanlarının görevlerine iade edilmesini istiyoruz. Bu kayyum rezaletinden bu ülkenin kurtulmasını istiyoruz. Bakın atılacak bu üç dört önemli adım Türkiye'nin demokratikleşmesi konusunda önemli kapıları açacaktır. Ve tabii her şeyi komisyona, her şeyi müzakere masalarına bırakmamak lazım. Madem düzenin değişmesini istiyoruz, o zaman mücadelemizi de yükselteceğiz. Yükselteceğiz çünkü böyle bir Adıyaman'da yaşamak istemiyoruz. Depremin üzerinden iki buçuk yıl geçmiş, yollar ortada, inşaatlar ortada, trafik sorunu, su sorunu, elektrik sorunu, olmayan sorun yok. Böyle bir kentte yaşamak istemiyoruz. Haklarımızın gasp edildiği bir anlayışla yaşamak istemiyoruz. Bakın Cumhurbaşkanı diyor ki bu çatışmalara iki trilyon dolarımız gitti. Uluslararası resmi kuruluşlar diyor ki üç buçuk dört trilyon gitti. Sadece savaşa giden kaynak bile bütün deprem alanlarını yeniden inşa edebilirdi. Ama sadece savaşa da gitmedi, yolsuzluğa gitti, talana gitti. Halkın kaynakları halka değil, Bir grup azınlığın eline, oligarşinin eline teslim edildi. Bu yoksulluğun nedeni budur, bu işsizliğin nedeni budur. Çiftçinin, tütün üreticisinin çektiği çilenin nedeni budur. Bakın Kars'ta şap hastalığı boy göstermiş. Muş'ta şap hastalığı var. Hayvanlar ölüyor, aşı yapmıyor. Niye? Kaynak yokmuş. Tarım arazilerine yeterli kaynak aktarılmadığı için çiftçi yoksulluk altında. İşte emekli maaşlarını, burada birçok emekliyi görüyorum. İşte emekçilerin aldığı asgari ücret. Bütün bunları alt alta koyduğunuzda aslında bu düzenin fotoğrafı ortaya çıkıyor. Bu düzen yokluk düzenidir. Bu düzen yoksulluk düzenidir. Bu düzen yolsuzluk düzenidir. O zaman bu düzene son verme zamanıdır. Bu düzene son vermek için örgütleneceğiz, mücadelemizi yükselteceğiz. Kapitalizme karşı, ulus devlete karşı bir sosyalizm mücadelesini örgütleyeceğiz. Bir demokratik ulus mücadelesini örgütleyeceğiz. Yan yana geleceğiz, mücadelemizi büyüteceğiz. Ben hepinizin yolu açık olsun diyorum. Dönen dönsün yolundan, biz dönmeyiz diyorum. Sağ olun, var olun.